Aybars, bir ses geliyor, duyuyor musun?
Evet, bana.
Nereye gidiyoruz? Sen ne yaptın?
Bana bahçesine.
Hayvanat bahçesine mi? Ne yaptın?
Evet.
Açabilir miyim?
Evet.
Hadi gidelim bakalım, ne var? Ay, bu hayvanlar ses çıkartıyor. Aybars, bunları sen mi yaptın? Evet, Aybars bizimle oyun oynadı.
Ma akrabama koy, akrabama dursana.
İnanmıyorum. Ay bu, ay çok kötü sesler çıkartıyor bu. Bir dakika Aybars.
Devamı için abone olmayı unutmayın.
Evet Aybars, ben motora bindim bile. Yaşasın. Aybars, labubu motoruna binmiş senin. Gördün mü? Ay, maymun da yukarıya çıkmış. İnanmıyorum, tırmanmış. Düştü işte. Ay. Aybars in oradan, ben bineceğim. Maymuncuk ona binmek istiyor galiba.
Aybars'la oyun zamanı.
Bu labubu çok hareketli. İnanmıyorum. Aybars, senin robotun bile varmış. Robotun neler yapıyor? Sür bakalım. Labubu indi, sen bindin sıra. Ne yapıyorsun burada ya? Ben biliyordum. Noel Baba'nın geleceğini biliyordum. Sana hediye getirmiş işte. Gördün mü hediyelerini?
Evet.
Ya Aybars, e, Noel Baba'dan ne istersin?
Ama baba takamaz ve su kasası yeri yapıyor.
Noel Baba'dan ne istersin?
Sürpriz yumurta.
Başka ne istersin?
Şey, sesine abla.
Sana araba alsın. Evet, ben geldim. Benim adım bir Tung Tung Sahur. Ben de seninle oynamaya geldim Aybars. Beni arana alır mısın? Neden almıyorsun? Elimde sopamla geldim.
Arıyorum.
Neden beni arana almıyorsun?
Arıyorum.
Hadi beni oyun oynat. Ne yapıyorsun burada ya? Biraz aktif olur musun? Biraz canlanalım. Ben şu kaktüsle oynamak istiyorum. Kaktüsle oynayacağım. Evet Aybars, gelmeden biraz sihirbazlık yapacağım. Beni iyi izleyin. Hadi bakalım, canlan bebek. Hop. Robotumuz ateş atıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oo. Kedi canlandı. Ay, ne oluyor? Aybars görmesin.
Ama ne sordun?
Ne güzel dans ediyorsun. Sen nasıl ayaklandın? <laughs> Aybars yokken ben ayaklanıyorum. Ben de dans edeceğim seninle. O zaman hadi edelim. Tamamdır, geliyorum.
Merkeziyim.
Day da la bu bu, la bu bu bu.
Merkeziyim. Merkeziyim.
Ay kedimiz de geldi. Bari bineyim birazcık üstüne. Hadi bakalım kedi, beni sür. Ay ay ay.
Devamı için abone olmayı unutmayın.
Benim süper güçlerim olduğunu Aybars bilmemeli. Buralarda bir yerdeyim. Beni göremez. <laughs> Ama bir yürümeye başlarsam beni fark edecek. Aybars gelmeden uyumalıyım. Ya da biraz daha oynamalıyım. Geldi. Efendim oğlum. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ne güzelim var.
Senin güçlerin mi var? Sen kimsin? Oo. Evet, ay ekrana bir şeyler oldu. Yoksa Aybars'ın güçleri miydi bunlar? İnanmıyorum. Ah, bir şey uçuyor. Evimizde bir şey uçuyor. Aybars. Ay. Ay. İnanmıyorum. Sen mi yapıyorsun bunları Aybars?
Devamı için abone olmayı
Sana sadece bir kere dedim ki beni motora indir. Beni bitirmedin. Ben gideceğim, motora bineceğim şimdi. Sakın peşime gelme. Sana gelme dedim. Çekil oradan.
Abi.
Bineceğim, sana mı soracağım? Sen beni çok üzdün. Yavaş sür beni, düşerim yoksa.
Tamam.
Yavaş sür bak.
Kapıyı
Hayır, o tarafa gitmek istemiyorum. O tarafa gitmeyeceğim. Beni bırakıp kaçacaksın biliyorum.
Tamam kızım. Bizim bitti.
Düzgün sür, düşeceğim ya. Aa.
Bizim bitti. Bizim. Bir dakika, bir dakika doldurayım.
Çabuk doldur yoksa ben gideceğim buralardan.
Doldurdum.
Tamam, benim çocuğumu bulup bana getirir misin? Oralarda olacaktı. Bana benziyor. Çabuk ol.
Buyurun.
Beni özlemiş olmalı, ağlar yoksa. Orada işte, evet.
Çok teşekkür ederim. Bizi düşürme ama eve götür bizi. Bizim evimizi götür lütfen.
Tamam, evet, yutmayacağım.
Çok acıkmış benim çocuğum.
Yutmayacağım. Bu sefer mi?
Evet, beni burada indirebilirsin. Teşekkür ederim.
Hakan. Ama
Dikkat et, çocuğum düşecekti.
anne niye adık bu anne niye diyor?
Anneanneye mi gidiyor?
Evet. Anne bu yana oldu.
Aybars, onlar inmek istiyor. İndirelim mi?
Evet.
Tamam, indir o zaman evlerine. Çok huysuzlandı onlar bugün ya. Bırak, gel oraya, bırak. Allah Allah.
Nasılsın?
Neden bize böyle davranıyorsun? Çocuğumun kulağını bırak. Of. Aybars, sen bizi çok üzüyorsun. <laughs>
Olmuyor. Olmuyor. Nasıl?
Canımızı acıttın hep.
Acımadım. Acımadım.
<laughs> İğne vurma zamanım geldi benim bana. Ah, ne oluyor sana?
Elim olmayacak.
Sen güçlendin yine.
Etimi geçeceğim.
Tamam, bir dakika ben halledeceğim. Bir dakika. Evet anne, hadi ilk beni götür. Tamam, bir dakika, ilk seni alacağım Labubu. Bin arabaya. Yanına ayıcık bombamızı da alalım. İki kişi, bir kişi daha alalım. Kimi alalım ya? Şunu alalım. Bunlar çok hasta olmuş. Hazırsanız, ay iyi, tamam, özür dilerim. Hazırsanız sizi Aybars doktora götürüyorum. Hadi. Hadi. Nani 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 nani. Tık tık tık. Tık tık tık. Uf, hastası var galiba. Tık tık tık. Tık tık tık. Aybars Bey, Aybars Bey, bunlar çok hasta olmuş. Öncelikle bu çok öksürüyor. Ne yapıyorsunuz?
Karnım ağrıyor.
Ah, neyi varmış? <laughs> Çok hastayım. <laughs> Neyi varmış? İğne yapıyor. <laughs>
Ha, bir dakika. Düştü, düştü. Düştü, düştü, düştü.
Ay. Ateşini kaç çıktı ateşi?
İkisi de çıktı. Biraz.
Çok yüksek. Ay. Peki nasıl iyileşecek o?
İkisi.
Ay.
Yavaş basıyor.
Ay tamam, ona da bir bakalım. <laughs> Çok hastayım ben de, sesim gitti. <laughs> Onun neyi var?
Ben de çok hastayım.
Dedi dedi.
Beni de al. <laughs> Ben de çok hasta oldum.
Tamam. Buna burada otursun. Ondan sonra bu koşuyoruz. Nasıl? Benim anneme düştü.
İğneyi yavaş yapın. O iğneden çok korkuyorum. Ay.
Yapış yapıyor.
Ben iğneden çok korkarım. Yavaş yap iğnemi. <laughs>
Yaptım.
Tamam, arabama koy, eve gideceğim ben. Ateşim yok benim. Arabama koy beni.
Tamam, ben size var. Onu ya. Onu yapmış. Ben de bu yapayım.
Arabama koy, eve gideceğim. Diğer arkadaşlarım gelecek. Bekle. Çekil şimdi önümüzden.
Hı.
Teşekkür ederiz. Parasını babam ödesin.
Hı. Kaç nerede? Kaç nerede? Bilemem. Kaç nerede?
Aybars ne yapıyorsun? Kimi yok ediyorsun? Labubu'yu mu? Hadi oğlum.
Nerede?
Kaldı.
Sen süper güçleri mi var? Ay, arabalarını yok etme. Neyle oynarsın yoksa sen?
Piyo.
Aybars, ayıcık bomba hareket etti, gördün mü? Evet Aybars, şimdi ne yapıyoruz?
Kapatıyor.
Arabaları kaybediyoruz değil mi? Hadi yap, hokus pokus yap bakalım.
Kapatıyor. Focus.
Ay, bir şey oldu Aybars, gördün mü?
Yok.
Aa, kaybetmiş Aybars.
Yok.
Sen kimden öğrendin bunu?
İçine çıkarttım. Kat.
Evet, çak. Çak.
Çıkartın. Al çıkart.
Arabaları geri mi getireyim?
Ne bekliyorum?
Arabaların geri mi gelecek? Hadi hokus pokus yap bakalım.
Kaç bakın.
Ay, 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 arabayı aldı. Oo.
Hepsi kırıldı.
Kırıldı mı?
Evet.
Ay. Kim kırdı bunları? Ay.
Ay ay.
Aybars'la oyun zamanı.
Aybars, Aybars, hadi gel gezmeye gidelim.
Yorulmuş.
Benim canım çok sıkıldı Aybars.
Tamam dedim.
Beni arabayla sürer misin Aybars?
Abasımı da kıydı kaba.
Aybars, ben hasta olacağım galiba. Neredesin? Neden benimle oynamıyorsun?
Sekiz sene yapıyorum.
Hayır, beni dinle. Bana bak. Uf.
Bakın.
Seni çok seviyorum.
Bir de keseyim. Evet. Mi.
Devamı için abone olmayı unutmayın.